Amerikan başkanı çıkmış. Ben diyor Yahudilere hizmet etmeyi severim. Onlar çok iyi milletler diyor. Bu yüzden Golan tepelerini onlara verdim diyor. Biri de çıkıp demiyor ki lan it oğlu it. Haşa sizden, haşa huzurdan. Sen kime, neyi, nereye veriyorsun? Demiyor çünkü diyecek gücü yok. Niye? Çünkü adamlarda bir silah var, bir de para var. O halde Müslümanın biraz burnu yanmalı. Müslüman bu iki gücü elinde tutmayı başarabilmeli. Bu yüzden gençler, özellikle gençler, robotik kodlama, robot üretimi, bilgisayar programcılığı bunlara kendilerini verecekler ölümüne. Yani gün gelecek, şöyle gözünde gözlük, üflesen yere düşecek bir adam, binlerce robotu yöneterek devletleri idare edecek. Yani kuvvet artık cesaretli, heybetli, kudretli insanlarda değil, kafası basan insanlarda. Ayrıca parası basan. Bu yüzden evlatlarınızı iki şeye yönlendirmeniz lazım. Bir ticaret, iki teknoloji. Ve tabi bizi kafirden ayıran yegane şey ise ahlaktır. Ahlakımızla bu iki şeyi idare edersek üstün bir medeniyet oluruz. Onun dışında Amerika gibi medeniyetten ziyade istilacı bir devlet oluruz. Buna da terör devleti derler. Ayrıca Golan tepelerini öyle kolay kolay birinden alıp birine vermek mümkün değil. Orası öyle onların mülkü değil. Çünkü elhamdülillah bize yakındır ve bizim müdahalemiz söz konusudur. Yani Filistin değil ki Mısır üzerinden zıplayıp oraya varalım ve Mısır kendileri kullandığı için bize müsaade etmiyorlar. Burası bizim hududumuzdur. Bizim hududumuzdan bir yeri koparıp başka bir yere vermek Allah'ın izniyle kolay kolay mümkün olmayacaktır inşallah.